elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Misafirlik ve misafir ağırlamak. Bu iki şey bize namaz kılın, oruç tutun, zekat verin, haccedin, Kur'an okuyun diyen dinimizin çizgisini çizdiği konulardandır. Biz filan yöreli olduğumuz için çok misafir ağırlarız. Sözü eksik bir sözdür. Filancalar çok misafirperverdirler. Müslüman öyledir zaten. Müslüman öyledir. Neden? Çünkü misafirliğin çizgilerini ve kurallarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz koymuştur. O misafire ikram eden şöyledir, böyledir diye bizi yönlendirmiştir. Onun için misafirliğe giden de misafir kabul eden de Allah'ın sevap verdiği veya günah yazacağı bir iş yaptığını bilecek. Bu bir. İki, yani biz camiye namaz kılmaya gidiyoruz. Ama cami bizim değil. Namazımızı kılıp çıkıyoruz. Yanlış iş yaparsak namaz bizi kurtarmıyor. Vebale giriyoruz. Misafirlik bundan da iyi olamaz ya. Misafirliğe gitmek Allah'ın haramlarından bir harama düşmek olmamalı. Kesinlikle misafirlik, dinimizin çizdiği misafirlik olmalı. Akraba arasında olabilir, samimi dostlar arasında olabilir, bir işten dolayı bir arada bulunanlar arasında olabilir. Mesela kadın, erkek hep bir arada böyle misafirlik olmaz bizde. Hanımlar, rahat edecekleri bir yerde otururlar erkekler rahat edecekleri bir yerde otururlar kimse kimseyi üzmez 2 3 biz misafirliğe giderken gönül almak dua etmek dua almak için gideriz Allah'ın emrettiği kuvvetimiz kardeşimiz canlı olsun diye gideriz gittiğimiz yerde bütçe batıran huzur dağıtan işler yaptığımız zaman bundan Allah'ın rızasını bekleyemeyiz. Mesela bir yere misafirliğe gidiyoruz. Onların bize kurduğu sofra yüzünden o ay, o evde çocuklar sıkıntı çekiyorlar. Olmaz böyle misafirlik. Külfetsiz, eziyetsiz misafirlik Allah'ın emrettiği misafirliktir. Bir tarhana çorbası, dünyanın en güzel ikramı. Samimi olsun, soframıza konsun, yiyip çıkalım. Olur. Hiç yemeksiz de gidebiliriz. Ne misafirliğe giderken taşınması zor, hediyeler götürmek zorundayız. Külfet yanlış burada. Ne de ev sahiplerinin yani baskın görmüş gibi bütün servetlerini ortaya koymaları gerekir külfet var öyle bir durumda. Tabii Allah'ın razı olacağı ve içten gelen misafir ve ev sahipliği sevap konusudur. Şimdi bunu anlatan bir bölüm var. Bu bölümü dinleyelim fakat Zariyat suresinin 24-27. ayetlerinde İbrahim aleyhisselamın misafirleriyle ilgili bir bölüm var. Örnek olarak Nebevi Rahmetullahi Aleyh bunu buraya almış. Bunu e, hafız mealinden dinleyelim. İbrahim'in ağırlanan misafirlerinin haberi sana geldi mi? Onlar İbrahim'in yanına girmişler, selam vermişlerdi. İbrahim de selamı almış, içinden bunlar yabancılar demişti. Hemen ailesinin yanına giderek, semiz bir dana kebabını getirmiş, onların önüne koyup buyurun yemez misiniz?" demişti. قَالَ <laughs> اَلَا Türk halkında yani bu Anadolu kültüründe misafire ikram cömertliği ile ilgili İbrahim sofrası diye bir kavram var. Hatta Urfa'da lokanta adı hep bu İbrahim sofrası. Ee, yani nasıl söyleyeyim yerine oturmuş bir şey. Yani allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ın burada cömertliğini örneklendiriyor bize mümin olarak. İbrahim Aleyhisselam bir peygamber gidiyor semiz bir dana buluyor hemen kesiyor. Kim olduklarını bilmiyor yabancı yani akrabası falan olsa tanıdığı biri olsa zaten yapar bunu. Özellikle ayet ne diyor? Bu, bunlar e, Kavmun munkarun, yani bunlar kim oldukları belli değil bunların. Özellikle gidiyor, iyi danayı bulup kesiyor. Onları evde nereye gitti, abdest almaya mı gitti diyecek kadar bir vakitte kesip getirip, pirzola yapıp veriyor. Yani bu büyük bir örnek. Büyük bir örnek. Bunu ibadet niyetiyle yaptığı için de, misafir yedi, yemedi, fazlasını bıraktı, ilgilenmiyorsun. Çünkü sevabı Allah'tan bekliyorsun sen. Beğendiler mi beğen benim elimden bu geliyor mecbur. Öbürü de tok da olsa aman mümin kardeşimin emeği boşa gitmesin diye alaka gösteriyor. Din bu kadar güzel elhamdülillah. Gösteriş girmeden samimi bir şekilde helalinden yapıldığında bu bir ibadet konusu. Şimdi Hud suresinden ayet var onu da okuyalım. Lut'un kavmi koşarak onun yanına geldiler. Daha önce de o kötü işi yapmaktaydılar. Lut ey kavmim işte kızlarım onlarla evlenin. Sizin için onlar daha temizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerimin önünde beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu?" dedi. Buradaki konu Lut aleyhisselam'ın kavminin helak konusu olmasından ziyade yani öyle bir pozisyonda bile Lut aleyhisselam misafire nezaketi düşünüyor misafirimin önünde böyle böyle şeyler konuşmayın diyorum. Tabi bu Müslümana e, en azından en azından şöyle bir örnek olabilir. Yani bir ailede huzursuzluk var diyelim. Allah muhafaza buyursun. Bütün ümmetin ailelerini. Ama o arada yaşlılardan biri geldi. İnsan o anlığına huzursuzluğunu unutmalı. Yani bir misafirin böyle bir hatırı olmalı diye bu ayetten anlıyoruz. 707 hadisi şerife geldik. <laughs> Onu okuyalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse akrabasına iyilik etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya faydalı söz söylesin veya sussun. Burada üç konu var. Birincisi misafire ikram. İkincisi sılay rahim. Üçüncüsü ya iyilik konuş ya da sus. Bu üç şeyi hafızamıza yerleştirelim. Misafire ikram, sılay rahim, ya sus ya iyilik konuş. Bu üç şey. Bu üçünü de nereye bağlıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, bunları ancak mümin ahirette hesap var. Allah sorar, şuuru ile yaşayan insan bunları yapabilir demek ki. E başka kimse misafire ikram etmez mi, eder ama şov yapmak için eder. E konuşmuyor bu adam, hep Müslüman mı susar? E konuşmuyor, polisten korktuğu için konuşmuyor. Tazminat davasından korktuğu için konuşmuyor. Müslüman Allah'ı ve ahiret günü hesap vermeyi düşünür. Bu hadisi şerifi 310. 311. 316. hadislerde geçmişti bu. Dolayısıyla burada şerh yaparak uzatmayalım. Geniş şerhi için oraya dönülebilir. Bir sonraki hadisi şerife gelelim. Ebu Şureyh Hüveylid İbni Amr El-Huzai radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinlediğini söyledi. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine caizesini versin. Caizesini versin diye bir kavram kullanmış. Ashab-ı kiram, Ya Resulallah, misafirin caizesi nedir? Yani ne demek caize? Diye sordular. Peygamber aleyhisselam da onu bir gün ve bir gece ağırlamaktır. Misafirlik üç gündür. Misafiri üç günden fazla ağırlamaksa sadakadır. Çok önemli bir kural. Onu bir gün ve bir gece ağırlamaktır. Misafirlik 24 saat demek ki. evet. En fazla misafirlik ne kadar olur? Üç gün olur. Üç günden fazlası sadakanadır. Ama üç güne kadar da demek ki ilgilenmek gerekiyor. Yalnız burada devamını okumadan bunu not düşelim. Yani bu otelin bulunmadığı, vasıtanın bulunmadığı, akşam kalmış zavallı, hastalanmış, hayvanı sakatlanmış ya da şimdiki vadeli arabası bozulmuş. Yani senin evinde misafir olmaktan başka imkanı yok. Bir böyle, iki senin kayınpederin, dayın, amcan, halan, teyzen, yani birinci dereceden bir akraban. Yoksa bir kapıyı tesadüfen hangisi rastladıysa vurdun, üç gün burada kalacağım böyle bir şey şehirde olmaz. Şehirde olmaz. Daha başında mahsur kalırsa insanlık gereği herkes alaka gösterir. Ayrı mesele. Müslüm'ün bir başka rivayetine göre şöyle buyurdu. Bir Müslümanın din kardeşinin yanında onu günaha sokacak kadar kalması helal değildir. Bunun altını çizmek gerekmiyor mu şimdi evet, sali? Onu günaha sokacak kadar kalması helal değildir. Şimdi burada özellikle bundan belki 30 sene önce biz çocukluğumuzda e, hatırlıyorum bu sahneleri. Bizim uzaktan akrabalarımız da vardı. Şimdi mesela Anadolu'nun bir şehrinden e, birisi 30 yaşında çoluk çocuğunu Anasının yanına, babasının yanına bırakar kasabada, köyde. İstanbul'a e, misal, İstanbul'a çalışmaya giderdi. İşte sıvacılık yapıyor İstanbul'da. Şimdi A vilayetinin A kasabasından bu adam ya, o yöreden e, bütün iş arayanlar İstanbul'a gider, bavulun onun evine koyarlardı. Bir nevi şey gibi, e, otobüs durağı gibi olurdu orası. E, bekarca yaşarlar. Sonra, 60'lı yıllardan sonra, 70'li yıllara doğru onlar hanımlarını da İstanbul'a getirdiler. İstanbul derken buna İzmir de dahil, Ankara da dahil, yani büyük şehirlere. Yani Yok taşınmıyorlar, taşınma 90'lardan sonra, 80'lerden sonra oldu. Yani adam hanımını alıyor, çünkü İstanbul'da çamaşırı var yemeği var masraf çok oluyor gene yazın tarlada çalışsın diye hanımlarını gönderiyorlardı Anadolu'ya o kadın ilk gelenin hanımı onun kocasının kardeşleri kocasının amcası kocasının yeğeni 5 kişilik 10 kişilik yemek pişirip çamaşırlarını yıkardı bu yüzden pek çok aile e, soğukluklar yaşamıştır yani kadın çünkü ailesi var diye, kendi çocukları var. Bir de kayınları da geliyor, akrabalar geliyor. Mesela Anadolu'da doğru dürüst hastanenin olmadığı yerlerde tedavi olacak birisi İstanbul'a. E nerede kalacak? Filan akrabada. Bunun aksi de şöyleydi. Ee, Anadolu'da İstanbul'dan Anadolu'ya gittiklerinde işte otobüs sabahleyin e, şehre iniyor. Genelde öyle ayarlanırdı yolculuklar. Ee, akşama doğru da köylere arabalar çıkacak minibüsler. Nerede duracak akşama kadar? O köyden bir akraba kim varsa şehirde işte İstanbul'dan gelmiş 7-8 kişiler oradalar. Dünden gelmiş köy arabasını bekleyen biri de orada. Böyle seyyar otel gibiydi. Şimdi ben bu hadisi şerifi bütün Müslümanlar Keşke o gün çok iyi bilseydik diyorum. Ne buyuruyor? Bir Müslümanın din kardeşinin yanında onu günaha sokacak kadar kalması helal değildir. Şimdi anladın mu hadis herifi nerede uyarlıyorum. E bunun ailesi var, çoluk çocuğu var. Müsafir varken çocuklarını terbiye edemiyorsun. E doğru dürüst kimse evde ihtiyacını göremiyor. Müsafir var, kadın dikkat ediyor, kocası dikkat ediyor. Ya da ne oluyor? Yabancıymış değilmiş deyip herkes salıyor kendini. Her halükarda sinirler bozuluyor, helaller haramlar zorlanıyor. Bu caiz değil. Bu cümleyi kimse unutmamalı. Şimdi de geçerli bu. Şimdi sadece şöyle geçerli oldu. Bu dağıldı ama. Bu dediğim herkes İstanbullu olduğu için dağıldı. Şimdi şöyle birisinin işte İstanbul'un dışında işte Silivri'de, Çatalcı'da bir yazlığı varsa o yandı. Her hafta bir sülalenin bir grubu orada ziyaretteler. Ee, bu sefer evin kadını, evin hizmetini yapan da yazdık mazdık senin olsun, evim benim rahat diye oturuyor. Neden? Ya bir insanın kaldırma kapasitesi. Böyle misafirliğin bir manası yok. Bu cümleyi ancak sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söylerdi diye e, itiraf edip okuyalım. Bir Müslümanın din kardeşinin yanında onu günaha sokacak kadar kalması helal değildir. Helal değildir. Ashab-ı kiram, Ashab-ı kiram, Ya Resulallah, insan din kardeşini nasıl günaha sokar? diye sorunca, misafirini ağırlayacak bir şey bulunmayan kimsenin yanında oturup kalkmakla. Yani adam sana bir tarana çıkardı. Ama yani çıkardı, akşamı yok adamın. Yahut da seni yatıracak yeri yok. Mesela, o sahnelerde nasıl yatma kalkma sağlanıyordu? Misafir geldi mi? Bir oturma odası var zaten. Çocuklar orada yatıyordu. O oturma odası misafire veriliyordu. Ee, karı kocanın yattığı küçük bir yatak odası var. 3-4 çocuk da onların yataklarının altında. Sonra hoca başını salladı. Çünkü biliyor bu sahneleri. Hemen çocuklarla bir dibinde, kilimin üstünde yatıyorlar. Sabahleyin çocuklar bir surat kalkıyorlar. Tabii çocukların huzuru kaçmış. Ee, bu bir Müslümanı günaha sokma taktiği. Burada <laughs> bunun dengesini şu şekilde bulacağız. Bizim misafirlik anlayışımız dinimizle bağlantılı bir defa. Biz misafirlik deyince namaz gibi bir şey anlıyoruz. Dolayısıyla bunun kurallarını da Allah koyuyor. Yani misafirliği biz yöresel bir üstünlük gibi görmüyoruz. Misafir ağırlamayı da. Allah'ın dininin Kurallarından biri bu. Ama bunu dinin üstüne de çıkaramayız. Dinden değerli misafirlik olamaz. Ortada dinin bir değeri var. Nedir o değer? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünden de anlaşılıyor. Yani ev sahibine işkence olmaz bu kadar. Zaten asgari ücretle geçiniyor zavallı. Kocasının ve çocukların hizmetini zor yapıyordu bu kadın. Bir de siz geldiniz. Bir ay, iki ay, üç ay. Yani bu bir zulüm. Bir zulüm. Bir. İkincisi yani şeriatımızın çiğnenmesinin sebebi olmamalı e, bu misafirlik. Nasıl çiğneniyor? E, bu evde siz kalıyorsunuz, hep kadın çarşafıyla, erkekte paltosuyla oturmuyor ki. Rahat oturuyorsun, paltonu çıkarıyorsun, ayak ayak üstüne atıyorsun. Bu bir saat olur, üç saat olur. Mahremiyet kuralları çiğneniyor. Ve bir başka daha mesele var. E, bir vakit zayiatı bir mal zayiatı söz konusu oluyor bu işte misafirliklerde çünkü normal o eve asgari ücreti yetiyordu sen geldiğin için ısınma fazlalaştı su tüketimi fazlalaştı elektrik tüketimi fazlalaştı sofra üçe katlandı adam bakkala borç yapmaya başladı bir mal zayiatı ve çok önemlisi çocukların akrabadan nefret etme nedenlerinden biri bu. Gelip eziyet ediyorlar. Dede ilk geldiğinde bir çikolata verse güzel olacaktı. Dede bir geldi bir daha gitmedi. Kaldı orada. Üstelik de çocukların dedesi değil, babasının amcasının filancası gibi mesela birisi kaldı orada sadece memleketliyiz diye. Ama bundan da daha vahimi anne ve baba kendi çaplarında bir çocuk eğitimi yapıyorlar orada. Akşam işte temizliği öğretecek. Öbür gün şu programı öğreteceğim dedin. Sen bir gün geldin. O senin yanında çocuklara eğitim yapması mümkün değil onun seninle ilgileni. zaten üzülürsün sen. Ben buraya misafir geldim bir çay içene kadar çocuğu aldı. Kur'an okuyorlar ya da çocuğun okulu ödevlerini yapıyor. E bir gün bu trafik aksayabilir. Ama bir de baktılar ki bir hafta sürdü, 10 gün sürdü çocukların eğitimi aksadı. Buradan da bir kul hakkı ortaya çıkıyor. Ala küllihal e, misafirlik bu dinin şeklini çizdiği ibadetlerimizdendir. Ahlakımızdandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği sünnetlerindendir. Haddi aşıldığında, yanlış uygulandığında vebal nedeni de olabilir. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين